Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin 1. ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Daha önce 1. ünitemizin konu anlatımını yapmıştık. Onu da muhakkak izleyin diyerek sorularımızı cevaplamaya başlayalım. Birinci sorumuz da aşağıdaki soruyu grafik bilgiye göre cevaplayınız diyor. Müşriklerin İslam davetini engelleme çabaları. Hazreti Peygamberle tartışarak onu zor duruma düşürmek istediler. Alay ve iftiralarla Hazreti Peygamber'i gözden düşürmeye çalıştılar. Dünyevi menfaatler karşılığında Hazreti Peygamber'i davasından vazgeçirmeyi denediler. Ebu Talib'e baskı yaparak Hazreti Peygamber'i himayesiz bırakmak istediler. Ekonomik baskılar ve fiili saldırılarla Hazreti Peygamber'i ve Müslümanları yıldırmak için uğraştılar. Devamında Müslümanların Mekke'de bıraktıkları mallarına el koydular. Müslümanların Medine'de himaye edilmesini engellemek için Medinelileri tehdit ettiler. Hazreti Peygamber'in öldürülmesi ya da şehirden sürülmesi için Medineli müşriklerle anlaşma yaptılar. Müslümanları tamamen ortadan kaldırabilmek için güçlü ordular hazırlayarak saldırılar gerçekleştirdiler. Şeklinde öncüller veriliyor. Hicret olayıyla ilgili hicret 622'de Mekke'de Medine'ye Müslümanların göç etmesiydi. Müşriklerin alay ve iftiralarını aldırmadan insanları İslam'a davet etmeye devam ettiler. Müşriklerin psikolojik ve fiili baskıları karşısında sabırla direndiler. Müslümanlardan bir kısmı dinlerini özgürce yaşayabilmek için Habeşistan'a hicret etti. İlk hicret yeri. Mekke'de İslam'ı tebliğ faaliyetleri tıkanma noktasına gelince Medine'ye hicret ettiler. 622 ikinci hicret. Müşrik ordusu ilk kez karşılaştıkları Bedir'de büyük bir zafer kazandılar. Müslümanlar Uhud Savaşı'nda müşriklere karşı büyük bir mücadele verdiler. Müşriklerin Medine'yi kuşattığı Hendek Savaşı'nda şehri başarıyla savunarak zafer kazandılar. Müşriklerle Hudeybiye Anlaşması'nı imzalayarak siyasi varlıklarını kabul ettirdiler. Müşriklerin anlaşmayı ihlal etmesi üzerine Mekke'yi 630'da fethettiler. Evet, Müslümanların müşrikler karşısındaki durumu da bu şekilde özetleniyor. Öncüller verildi, anladık. Şimdi sorulara geçiyoruz. Bu grafik bilgiye göre aşağıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir işaretleyiniz diyor. Okuyalım. Mekkeli müşrikler süreç içinde İslam devletini tanımak zorunda kalmıştır. Hudeybiye Anlaşması'yla. Doğru. Müşrikler Hazreti Peygamber'in tebliğ faaliyetlerine başlangıçta kayıtsız kalmışlardır. Doğru, ancak yukarıda bununla ilgili herhangi bir bilgi yok.
Buraya eksi diyoruz. Müslümanlar Mekke'de temel hak ve hürriyetlerinden mahrum bırakıldılar. Özellikle 3 yıl boykot uyguladılar. Alışveriş, konuşmak, selam vermek yasaklanmıştı. Habeşistan'a hicret Hazreti Peygamber'in yönlendirilmesiyle gerçekleşmiştir. Doğru, Peygamber Efendimiz Müslümanlara Habeş kralının olduğu yere gönderdi. Ancak yukarıda bununla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. Müşrikler İslam davetini engellemek için farklı yollara başvurmuşlardır ki yukarıda onların ayrıntısını verdi. Hudeybiye Anlaşması Mekke'nin müşriklerin teklifi üzerine imzalanmıştır. Bununla ilgili yukarıda yine herhangi bir bilgi verilmiyor. Müslümanlar uzun ve zorlu bir sürecin ardından Mekke'ye hakim olmuşlardır. Değil mi? 622'de gidip 8 yıl sonra 630'da kovuldukları Mekke'yi savaşsız bir şekilde tekrar fethetmişlerdir. Müslümanlar İslam'ı yaşayabilmek için vatanlarını terk etmeye göze almışlardır ki Habeşistan'a 2 defa hicret, ardından 622'de Mekke'den Medine'ye hicret bize bunu göstermiştir. B bölümündeki sorumuzda aşağıdaki kutucuklarda Risalet sürecinde Mekkeli müşriklerle ilişkilere yönelik bazı olaylar verilmiştir. Soruları kutucuklardaki harfleri kullanarak cevaplayınız. Aynı kutucuğu birden fazla soru için kullanabilirsiniz. Bedir Savaşı sevgili arkadaşlar hicretten 2 yıl sonra yani 624'te Müslümanlarla müşrikler arasında gerçekleşti. Müslümanların sayısı 300 küsür, müşrikler 1000 civarı yani 3 katı olan bir orduyu Müslümanlar yenmişti. Ebu Talib'e baskı, işte yeğeni Muhammed dininden dönmesi için, bu anlattığı dinden vazgeçmesi için baskı yapmışlar. Habeşistan'a 2 defa Müslümanlar hicret etti Necaşi'nin memleketine. Haşimoğullarının ambargo, yani Müslümanlara 3 yıl boyunca Mekke'de siyasi, ekonomik ve sosyal ambargo uyguladılar. Hendek Savaşı 3. büyük savaştır. Müşrikler bu savaştan sonra artık bir daha Medine'ye saldıramamışlardır. Hudeybiye Anlaşması Müslümanların müşrikler tarafından siyasi olarak kabul edildikleri anlaşma. Mekke'nin fethi 630'da gerçekleşiyor. Rıdvan Biatı, Peygamber Efendimiz Umre için Mekke'ye geldiğinde Hazreti Osman'ın müşrikler tarafından esir alınması, gönderilmemesi üzerine Müslümanlara savaşma ile ilgili biat alıyor. Ona Rıdvan biat denir. Uhud Savaşı'da Müslümanlara müşrikler arasındaki ikinci büyük savaştı. Müslümanlar bu savaşta Okçular Tepesi'ni terk ettikleri için yenilmişlerdi. Ancak müşrikler de tam bir galibiyet elde edememişlerdi.
Öncülleri aldık. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. Mekke döneminde yaşanan olaylar hangileridir şeklinde. Mekke'deyken yani hicretten önce yaşananlar Bedir, hicretten sonra Ebu Talib'e baskı, evet o zaman gerçekleşiyor. Habeşistan'a hicret, evet o zaman. Haşimoğulları'na ambargo yine o zaman. Hendek Medine'de, Hudeybiye Medine'de, Mekke'nin fethi Medine'de, Rıdvan ve Uhud savaşları da yine Medine'de gerçekleşen olaylardı. 3 şıkkımız doğru. Müslümanların üstünlüğüyle sonuçlanan askeri olaylar sorulmuş. 3. sorumuzda Bedir Savaşı'nı Müslümanlar yendi. Başka Hendek Savaşı'nı yine Müslümanlar yendi. Çünkü tam Medine'yi çok güzel savundular. Başka bir de Mekke'nin fethini Müslümanlar kazandılar. 3 tane maddemiz burada doğru. Dördüncü sorumuzda Medine döneminde yaşanan olaylar soruluyor. Medine'de Bedir Savaşı, evet. Ebu Talib'e baskı, Habeşistan hicret, bunlar Mekke, Haşimoğulları Mekke, Hendek Savaşı, Hudeybiye Anlaşması, Mekke'nin fethi, Rıdvan Biatı, Uhud Savaşı. Evet, bunlar da Medine döneminde yaşanan, yani 622 ile 632 yıllar arasında yaşanan olaylar. İslam'ın yayılmasını hızlandıran olaylar soruluyor. Beşinci sorumuzda Bedir Savaşı, Ebu Talib'e baskı, Habeşistan hicret, Haşimoğulları'nın ambargo, Hendek Savaşı, Hudeybiye Anlaşması. Barış ortamında Peygamberimiz civar memleketlere mesela mektuplar göndermiştir. Mekke'nin fethiyle de zaten Arap Yarımadası neredeyse tamamı İslam'ı kabul etmiştir. Altıncı sorumuz Müslümanlarla müşrikler arasındaki ilk askeri karşılaşma sorulmuş. Bedir Savaşı 624 yılında oluyor. Yedinci sorumuzda Müslümanlarla müşrikler arasında mücadele sona erdiren olay sorulmuş ki en son artık Müslümanlar Mekke'yi 630'da savaşsız bir şekilde fethedince Peygamberimiz de af ilan ediyor ve herkes affediyor. Dolayısıyla İslam kısa sürede tüm Arap Yarımadası'na yayılıyor. 8'de de Müslümanlar için olumlu sonuçlanan olaylar sorulmuş. Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Ebu Talib'e baskı, Habeşistan hicret olumludur çünkü özgür bir ortam buldu Müslümanlar. Ambargoyla çok zulme uğradılar. Hendek Savaşı yine Müslümanlar açısından olumludur. Selman-ı Farisi'nin teklifiyle Medine etrafına hendekler kazılıyor. Hudeybiye Anlaşması siyasi olarak müşrikler Müslümanları tanıyor. Mekke'nin fethi yine Müslümanlar için olumlu. Rıdvan biatı savaş gerçekleşmiyor. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar zaten yeniliyorlar.
9. sorumuzda Müslümanların Arap toplumunda bilinmeyen bir strateji uyguladığı askeri karşılaşma sorulmuş ki az önce söylemiştim. Hendek Savaşı İran'da İranlı köle Selman-ı Farisi hendek kazılmasını teklif ediyor. Peygamberimiz de her konuda olduğu gibi bu konuda da istişare etmiştir. Sahabelerine, arkadaşlarına nasıl savunalım diye sormuştur ve Medine'nin etrafına hendek kazınılarak büyük bir zafer elde edilmiştir. 10. sorumuzda Peygamberimiz çocukluk yıllarının bir bölümünü niçin dedesi ve amcasının evinde geçirmiştir? Evet, Peygamber Efendimiz babası Abdullah'ı daha doğmadan önce kaybetmiştir. Yetim olarak dünyaya gelmiştir. 4 yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır. 4 yaşından 6 yaşına kadar annesinin yanında kalmıştır. Annesiyle birlikte Medine'ye ziyarete gittiklerinde dönüş yolunda Ebva köyünde annesi vefat edince 6 yaşından 8 yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalmıştır. 8 yaşından evleninceye kadar 25 yaşına kadar da amcası Ebu Talib'in evinde kalmıştır. Peygamberimiz hem yetim hem öksüz kalmıştır. 11. sorumuzda aşağıdaki tabloda Mekke'nin İslam öncesi tarihindeki önemli olaylardan bazıları veriliyor. Ne? Kabe'nin inşa edilmesi, Zemzem adı verilen suyun bulunması, Huzaaların putperestlik getirmesi, Ebrehe'nin ordusunun yenilmesi. Şimdi bu olayları Mekke'nin merkezi bir yer olmasındaki etkisine göre tablo üzerinde sıralayınız. Yaptığınız sıralamanın gerekçesini açıklayınız. Biz bunu 1, 2, 3, 4 diye, yani en önemli olaylar bunlar: Kabe'nin inşası, Zemzem, Huzaaların putperestliği, Ebrehe'nin ordusu şeklinde, yani yazıldığı şekilde sıraladık. Nedenini de şöyle yazdık. Sizler bunu değiştirebilirsiniz tabii ki. Diyeceğiz ki çünkü Mekke'nin bilinen tarihi Hazreti İbrahim'in ailesini Mekke'ye getirmesiyle başlar. İkinci olarak Zemzem'in bulunmasından sonra insanlar buraya yerleşmeye başlamış. Çünkü su var, bereketli bir su var. Hazreti İbrahim ve İsmail'in Kabe'yi inşa etmesiyle de Mekke şehri tevhid inancının merkezi haline gelmiştir. Üçüncüsünde Mekke'ye tabii ki zamanla putperestlik gelmiştir. Onu Huzalar getiriyor. Putlara yönelik dini uygulamalar özellikle putlardan sorumlu kabileye saygınlık kazandırıyor. Onları siyasi olarak öne çıkarıyor. Böylece müşrik Araplar zamanla Kabe'yi yüzlerce putla dolduruyorlar. Son olarak da Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde anlatıldığı üzere Arap Yarımadası'nda yerel ve uluslararası ticaret Yemen'den Mekke'ye doğru kaymıştı. Bunun yanı sıra her yıl çok sayıda insan tarafından Kabe hac ediliyordu, ziyaret ediliyordu. İşte Mekke'nin dini ve ticari önemini bu durum artırıyordu. Ebrehe hem Hristiyanlığı Arap Yarımadası'na yaymak hem de insanların ilgisini Kabe'nin yerine Sana'da yaptırdığı Kulleys adındaki o görkemli kiliseye çekmek istiyordu. Ancak başaramamıştı. Bunun üzerine Kabe'yi yıkmak üzere fillerden oluşan ordusuyla geliyor. Ancak Allah'ın yardımıyla Ebrehe'nin ordusu büyük bir hezimete uğruyordu. Allah Beytullah'ını, yani kendi evini korumuş oluyordu. İşte bunların tamamı sırasıyla Mekke'nin İslam öncesi tarihindeki önemli olaylar idi.
12. sorumuzda müşriklerin İslam davetine karşı çıkmalarında asabiyet anlayışının nasıl bir etkisi olmuştur? Müşrikler, Allah'a ortak koşanlar, putlara tapanlar asabiyet anlayışının bir sonucu olarak kendi kabilelerini ne yapıyorlardı? Diğer kabilelerden üstün görüyorlardı. Yani bir eşitlik, bir adalet yoktu onlar için. Hz. Peygamber'in mensup olduğu Haşimoğullarının kendi kabilelerine üstünlük sağlayacağından korkmaları, yani Peygamberimiz onlardan çıktığı için Mekkeli müşriklerin İslam'a karşı çıkma sebeplerinden biri olmuştur diyeceğiz. Çünkü onlar kendi kabilelerini üstün görüyorlardı. Halbuki İslam dininde üstünlük takvadadır, kabilede değildir. Değil mi? Kadın erkek birbiriyle eşittir. Arap, Arap olmayan eşittir. Üstünlük takvadadır. Kim Allah'ı çok sever, Allah'a yakın olmak için ibadet ederse onlar üstündür. Ama o zamanki müşrikler asabiyetten dolayı kendi kabilelerini üstün olarak görüyorlardı. 13 ile 15 sorular metinden cevaplanacak. Okuyup anlayalım metnimizi. Savaşmak cahiliye dönemindeki Arapların sosyal hayatlarının bir parçasıydı. Çöldeki hayat şartları, kuraklık, hayvanlar için su ve otlak arayışı, yoksulluk, ganimet elde etme arzusu, şeref, namus ve canın korunması, akrabaya yardım, intikam duygusu, kan davaları, antlaşmaların ihlal ve iptali, rehinelerin öldürülmesi, sınır ihlalleri gibi hususlar savaşa yol açmaktaydı. Bu nedenlerle çıkan savaşların da ardı arkası kesilmezdi. Önce birkaç kişi arasında başlayan çatışma, tarafların kendi kabilesini yardıma çağırmasıyla artık herkesin davası haline gelirdi. Kabileden birisi öldürüldüğünde o kişinin aşireti and içip öc alma peşine düşerdi. Böylece kan davaları da sonraki nesle miras bırakılırdı. Sorumuza bakalım şimdi. Cahiliye döneminde kabileler arasında yaşanan çatışmaların sebeplerini sosyal, siyasi ve ekonomi olarak tasnif ediniz. Şimdi sosyal olarak şunu diyeceğiz. Şeref, namus, canın korunması, akrabaya yardım, intikam duygusu, kan davalar. Bunlar sosyal sebepler. Ekonomik olaraksa çöldeki hayat şartları, kuraklık, hayvanlar için su ve otlak arayışı, yoksulluk, ganimet elde etme arzusuyla yapılıyordu. Siyasi sebeplerde antlaşmaların ihlal ve iptali, rehinelerin öldürülmesi ve sınır ihlalleri nedenleriyle savaşlar çıkıyordu. Asabiyet anlayışının toplumsal yapıya etkilerini yorumlayınız. Evet, Arap sosyal hayatında önemli bir yeri vardı asabiyetin. Aynı soydan gelenlerin birlikte hareket etmesini sağlayan, dayanışma anlamına gelen işte bu asabiyet anlayışı kabile üyeleri üzerinde çeşitli şekillerde tesirini, etkisini, varlığını göstermiştir. Bu durum mensup olunan kabileyle övünme, kan davası gütme şeklini sosyal hayatta gösteriyordu. Asabiyet kabilenin kutsal değeri kabul edildiğinden kabile fertleri soylarını yüceltmeyi ve üstün olarak göstermeyi en önemli görevleri, birinci vazifeleri sayıyorlardı.
Asabiyetin en önemli tezahürlerden biri de intikam duygusu. Bu nedenle Eyyamul Arap denilen kabile savaşlarının yaşanmasına neden oluyor. Araplarda 12 ayın 8 ayında savaşılır ancak 4 tane ay haram kabul edilir. O aylarda savaşılmazmış. İşte Eyyamul Arap denilen savaşlar Arap sosyal hayatında intikam almayan kabile kınandığından dolayı kan davası gütmek her kabile mensup için zorunluydu. Bu yüzden de Arap kabileler arasında Eyyamul Arap savaşları çıkardı. Haram aylarda yapılan savaşlara da Ficar savaşları denir. Onu da hatırlamış olalım. Cahiliye toplumunda savaş niçin hayatın bir parçası haline gelmiştir diyor. Yukarıdaki metnimizde aslında bu özetlenmiş. Oradakilerin hepsini yazabilirsiniz ancak anlayın diye buradan 4-5 maddesini açıklayarak yazdık. Bakın birincisi fakirlik. Yani Arap Yarımadası yaşam kaynakları çok az olan bir bölge. Hayvancılık ve tarım için gerekli olan su ve otlaklar sınırlıydı, azdı. İşte bu durum o dönem itibariyle fakirliğe, fakirlikte çatışmalara neden oluyordu. Yani yaşam imkanları çok sınırlıydı. İkincisi ganimet, yani cahiliye dönemi savaşlarında ganimet önemli görülüyor. Hemen her savaşın gündeminde yer alıyor. Cahiliye dönemi savaşların birçoğunun ana gayesi de ganimet, yani düşmanın malını elde etmek. Asabiyet en önemlisi zaten. Eyyamül Arap denilen kabile savaşlarının yaşanmasına neden oluyor. İntikamsa cahiliye dönemi savaşlarından intikam bireylerin ya da devletlerin sosyal ve siyasi gidişatını etkiliyor. İntikam kimi zaman bahane, kimi zaman da bir kabilenin veya devlet eşrafından birinin kanını talep tarzında ortaya çıkıyordu. Koruma ve korunma, kabile ve devletlere ait sınırların herhangi bir şekilde geçilmesi savaş sebebiydi. Kendi mahallemize niye geldiniz diye. Kabile hukuku ve geleneklerin ihlali gibi pek çok maddeyi sayabilirsiniz burada. 16. sorumuza geldik. 16. sorumuzda numaralandırılmış ifadelerden hangileri Hazreti Peygamber'in 4 yaşına kadar süt annesinin yanında kalmasının sebepleri arasında yer alır diyor. Bakalım hangileri? Mekke'de yaşanan veba salgını, evet. Arap örf ve adetleri, evet. Amine'nin Ebva'da vefatı, hayır. Bu daha sonra gerçekleşiyor. Dolayısıyla sadece 1 ve 2 olacak. O şıkkımızda Ceyhan'da var. Diğer sorumuz cahiliye örfü, intikam almayı, baskın yapmayı, yağmalamayı bir gelenek telakki etmekte ve yiğitlik olarak değerlendirilmekteydi. Bu sebeple savaş ve ganimet Arapların geçim ve gelir kaynakları arasında yer almaktaydı. Cahiliye Arapları kabilelere baskın düzenler, onların kadın ve çocuklarını esir alır, deve ve atlarına el koyar, kabilelerden elde ettikleri bu tür şeylerle de övünürlerdi. Bu nedenle kabileler arasında düşmanlık eksik olmaz, fırsat eline geçen kabile de diğerine aynısını yapardı. Bu metne verilebilecek en uygun başlık sorulmuş. Cahiliye kültürünün tezahürleri, cahiliye toplumunun hiyerarşisi, cahiliye anlayışının temel unsurları, cahiliye toplumunun inanç şekilleri, cahiliye kültürünün diğer toplumlara etkisi.
Burada en güzel cevap nedir? Cahiliye kültürünün tezahürleri. Yani cevabımız burada A şıkkı olabilir. 18. sorumuz de ki ey inkarcılar, ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmam. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Kafirun suresinin ayetlerinin anlamları veriliyor. Kul ya eyyühel kafirunun. Bu ayetler İslam davetine karşı müşrikler tarafından gösterilen tepkilerden hangisine itiraz niteliğindedir? Alay ve iftira, anlaşma teklifi, fiili saldırı, Haşimoğullarına ambargo, münazara ve münakaşa. Peygamber Efendimizin kararlı duruşu, davasından vazgeçmeyişi Araplar arasında ne yapıyordu? Bir tedirginlik yaratıyor ve bir yıl biz senin dinine inanalım, bir yılda sen bizim dinimize inan şeklinde çok tuhaf bir teklifte bulunmuşlardı ki de Allah onlara bu şekilde hitap etmiştir. Ve son sorumuz, 19. sorumuz. Mekke, Hindistan'dan gelen malları Şam'a taşıyan kuzey-güney ticaret hayatının yanı sıra Habeşistan'la Mezopotamya arasındaki doğu-batı ticaret hattının da kontrolünü elde tutuyordu. Yemen'den gelen ürünler ve Hint malları da Mekke halkının izni olmadan Şam bölgesine ulaşamıyordu. Bu durumu değiştirmek isteyen Ebrehe büyük bir kilise inşa ettirdi. Daha sonra tüm yarımada halkını hac için buraya davet ederek hem Hristiyanlığı yaymak hem de Yemen'i zenginleştirip eskiden olduğu gibi ticari olarak canlandırmak istedi. Bu metinden 1. Yemen ticari bakımdan sahip olduğu önemi zamanla kaybetmiştir. 2. Ebrehe Mekkelilerle dostane ilişkiler kurmaya çalışmıştır. 3. Ebrehe'nin faaliyetlerinde dini gerekçelerin rolü olmuştur. İfadelerin hangilerine ulaşılabilir şeklinde bir sorumuz var. Burada Ebrehe Mekkelilerin dostane ilişkiler kurmaya çalışmıştır maddesi olabilir. Başka bunu çıkardığımız zaman diğer ikisi doğru. Yani Yemen ticari bakımdan sahip olduğu önemi zamanla kaybetmiştir. Ebrehe'nin faaliyetlerinde dini gerekçelerin rolü olmuştur. Çünkü kilise yaptırıyordu. Oraya da insanları davet ediyordu. Burada 1 ve 3. maddelerimizi doğru kabul ederiz. Ancak bu dostane ilişkide savaş çıkarıyor zaten, değil mi? Öyle bir şey olmaz idi. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük sözel kanalı tüm derslerimizi öğrencilerin başarılı olması için yayınlamaya devam ediyor. Sizler de videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, videolarımızı arkadaş gruplarınıza tavsiye ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.